İspanya'da yirmi Kasım'da yapılan erken genel seçimler sonrasında tek başına iktidara gelen sağ görüşlü Halk Partisi ekonomik krize karşı ilk önlem paketini açıkladı. Bakanlar Kurulu'nun ardından basının karşısına çıkan Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Soraya Saenz de Santamaria, başlangıç olarak kamu harcamalarında sekiz milyar dokuz yüz milyon euroluk tasarruf yapacaklarını duyurdu.
Estas medidas son el inicio del inicio, el inicio de un paquete de reformas estructurales que tienen por intención corregir el déficit público y volver a dinamizar nuestra economía.
Bu tasarruf tedbirleri başlangıcın başlangıcıdır. Yani kamu açığını düzeltmek ve ekonomimizin yeniden canlanması için hayata geçirilecek yapısal reform paketinin başlangıcıdır. Alınan tedbirleri destekleyen de var, karşı çıkan da.
Estoy totalmente en desacuerdo porque
Ben kesinlikle katılmıyorum çünkü yardıma ihtiyacı olanlara kısıtlama getiriyorlar. Mesela kira yardımını kaldıracaklar, asgari ücreti donduracaklar.
van a congelar el salario mínimo y yo creo que deberían pensar más en congelar otros salarios, a lo mejor son más altos y menos necesarios.
Bence daha yüksek ama daha az gerekli olan başka ödenekleri dondurmayı düşünsünler.
Si se saca de la caja y resulta que cuando se va a coger de la caja ya no hay, un recorte es imperativo, evidentemente.
Kasadan para almak istiyorsunuz ama zaman gelmiştir ve hiç para kalmamıştır. Bu durumda kesinti şart.
No hay, no se puede dar más.
Eğer yoksa daha fazla veremezsiniz.
Eso es lo que me parece.
Elbette ben de kesinti olmasını istemezdim ama eğer ihtiyacınız varsa kesintiye gitmek zorundasınız.
Claro, desgraciadamente no me gustaría que se hicieran los recortes, pero si no hay otra cosa, habrá que recortar, claro.
Tedbirlerin arasında gelir vergisinde yüzde sıfır virgül yetmiş beş ile yüzde yedi arasında artış yapılması, lüks eşya vergisine iki yıl boyunca artış gelmesi, haftalık çalışma süresinin otuz yedi buçuk saate çıkarılması gibi maddelerde bulunuyor.